Bu bölümde de M F D'lerinde blank sorunu yaşayan ve chaff flare e, sorunu yaşayan arkadaşlar için e, çözüm yolunu anlatacağım. Arkadaşlar burada e, bunun için Türk Sanal Hava Kuvvetleri resmi sitesine girip buradan turkish air force nokta org'a girip forumu seçip buradan e, Falcon B M S dört Dark Falcon bölümünde soru cevap bölümünü seçiyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi sabit konularda Falcon B M S dört otuz iki M F D blank ve flare atamıyorsanız çözüm burada yazılı konuya girip buradan şu eklentiyi indiriyoruz arkadaşlar. Evet, Pars Hoca'nın hazırladığı bu yeni dosyasını indirip bağlan. Zaten burada da nasıl olsun indirelim. Bunu nereye indirelim? C'ye direkt indirelim. Bunu e, zaten burada kendisini anlatmış. Linkteki dosyayı indirip adını sizin kendi logbook, e, Falcon'daki logbook adınızla değiştirip e, B M S'nin içindeki user config bölümüne atacağız. Açalım şunu klasörde. Gördüğünüz gibi tuhaf parts olarak bir dosya iniyor. Bunu kopyalayalım. Şöyle sağdan şuraya yapıştıralım öncelikle. Bunu yeniden adlandırıp örneğin benim e, logbook'taki adım Sinop. Bunun adını değiştirip kopyalayıp Falcon B M S dört otuz ikide user config dosyasının içine yapıştırıp hedefteki dosyayı değiştir diyoruz. Bu sizin artık e, yeni config e, ayarlarınızı yapmış olan bir dosya oluyor. Yani artık M F D'lerinizde blank sorunu yaşamayacaksınız ve chaff flare'ı e, programlayıp atabileceksiniz. Bu şekilde e, bu sorunu da halledebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.